Sayın velilerim merhabalar. Deneme sınavına nasıl gireceksiniz onunla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle sizden ricam videomuzun tamamını inceleyin ve izleyin. Çünkü daha önceki senelerde de yaptığımız deneme sınavlarında en çok problemimiz velilerin videoyu tamamen izlemesi, izlememesi. Bir kere olmadı iki kere izleyin. Yine sıkıntı yaşıyorsanız WhatsApp'tan dönüş yapabilirsiniz. Öncelikle sitemize girmemiz lazım. Sitemizin ismi bilsem sınavı nokta net. Diğer siteleriyle farklı bir site. Yazacağınız yer arkadaşlar yukarısı w w üç tane nokta bilsem sınavı nokta net ile yazıyoruz. Tıkladık. Şimdi burada ne yapacağız? E, şunu da söyleyeyim. Sitemiz aktif değil. Deneme sınavları veya paket almak için çok fazla uğraşmayın. Çünkü aktif olmadığı için yeniden paranızı iade etmek zorunda kalacağız. Evet, burada öğrenci üyeliği, üye oldan giriyoruz. Geldik. Buraya geldik. Adınız. Bu öğrenci adı arkadaşlar Mehmet. Veli adı Mahmut. Babamın ismini yazdım. Soyadınızı da yazarsınız. Erkek. Bu hediyeler farklı bir şey için. Onun sınavları var. Eğer kazanırsanız hediye alıyorsunuz. Okulun adı Vehbi Dahi. Evet. Birinci sınıf seçtik. Numaramıza sıfır beş kırk bir sekiz yüz on yedi doksan sekiz elli bir sabit zaten. Bir tane şey yazacağız. Şöyle yapalım. X bilsem at gmail nokta com. Daha sonra arkadaşlar matematik biliyor. Bunlara karışmanıza gerek yok. Şifre. Yeniden yazıyorum. İki kere yazacağız şifreyi, unutmayın. Bunun aynısını yazacağız. Büyük küçük harflere dikkat edin. Sözleşmeydi. Sözleşmede bir şey yazmıyor arkadaşlar. Sınav, yani site tam aktif olmadığı için hiçbir şey yazmıyor. Ama işaretlemek gerekiyor. Kayıt ol diyeceğim. Kayıt oldum. Burada üyelik işlemimiz başarıyla gerçekleştirildi. Şimdi buraya kadar geldim. Şimdi burada ne yapacağım? Şimdi biz daha test almadık. O nedenle almadığım testler. Deneme. Tıkladım. Burada bir tane test var. Testi çöz dedim. Ne diyor? Krediniz yetersiz. Testi satın almak için kredi yetersiz. Size S M S olarak attığımız kupon kodları var. Onları tam doğru yazarak şimdi testi nasıl alacağız onu görelim. Şimdi arkadaşlar ister test paketleri kısmına tıklayarak en alta inebilirsiniz. Burada Kupon kodu yükle yazıyor. Size gönderdiğimiz S M S'teki kupon kodunu buraya girip kuponu yükle diyebilirsiniz. Almadığım testlerdeydi zaten. Test çöz dediğim zaman yazdı. OK'ye bastım. Bizi buraya yönlendirdi. Burada kupon yükleyeceğiz. Şimdi ben daha önce kuponlarım vardı. Bir tanesini alayım mesela. Buraya koydum. Kuponu yükle dedim. Bu kod daha önce kullanılmış diyor. Yani size verdiğimiz kuponları başkasına verirseniz onu yeniden kullanamayacaksınız. Bilginiz olsun. Hani bana onun için dönüş yapmayın. Bakalım kullanmadığım ne var? Şunu kullanmadım herhalde. Evet. Kuponu yükle dedim. Başarıyla yüklendi. Okey dedim. Şimdi yeniden beni panele çevirdi. Geldim almadığım testler. Deneme. Test çöz dedim. Şimdi testim gelecek. Sonra da teste başla diyeceğim arkadaşlar. Buradaki test nereye geri düşecek onu da söyleyeyim. Aldığım testlerin testler kısmına, denemelerde testler kısmına düşecek. Buraya da dikkat edelim. Sayın velilerim, testi bulduk. Testi bulduk. Nerede bulduk? Ee, almadığım testlerin içindeydi. Deneme kısmında. Sonra tıkladık. Testimizi yaptık. Testimiz daha sonra nereye düşüyordu? Aldığım testler ve testler kısmına. Şimdi burada ne diyor? Mülakat öncesi deneme sınavı, Türkiye ortalaması, sınıf ortalaması ve kendi ortalamanız. Tabi burada daha ben tek başıma olduğum için her ortalama aynı görünüyor. Burada deneme sınavının ayrıca cevap anahtarını da görebilirsiniz. Üstüne tıklayarak, ben tıklamıyorum özellikle. Ve deneme sınavımızı iki kere yapabilirsiniz. Ama bizim için puanlamanız ilk yaptığınız deneme sınavının puanı geçerlidir. Hani bir daha yapayım derseniz yeniden yapabilirsiniz. Nereden yapacaksınız yine? Diyelim ki ilkini yaptınız. İkinci kez yapmak istiyorsunuz. Aldığım testler, testler kısmına girersiniz. Burada ünlem yazıyor ya arkadaşlar, kırmızı. Burada ünlem işareti yoksa üstüne tıklar yeniden test olabilirsiniz. Şimdi testlerdeki birkaç tane kuralı söyleyeyim. Testlerde geri dönmek yok. Yani işaretledikten sonra geri dönüş kesinlikle yok. E, testlerde hafıza soruları var. İki çeşit. Birincisi e, görsel hafıza. Size bir tane resim gelecek. on saniye bakacaksınız. Sonra otomatik değişecek. Hangisi olduğunu seçeceksiniz. Bir de metin hafıza. Bu da arkadaşlar bir hikaye okunacak. Onu da siz okuyacaksınız. O hikaye içerisinden daha sonra on tane soru gelecek. Onlara dikkat etmeniz lazım. Ee, bizim testlerin fiyatı şu anda otuz lira deneme sınavlarının, ama kendi öğrencilerimize ücretsiz olarak yapıyoruz. Testle ilgili çözemediğiniz sorular olursa onu da daha sonra çözeceğiz eğer uygun bir zaman olursa. Şimdiden herkese başarılar diliyorum.
Şimdi de testimizin analizini yapalım. Yani bana sormanıza gerek yok bile. Buradan analiz kısmında kendiniz değerlendirebilirsiniz. Şimdi aldığım testler neredeydi? En son yaptığımız test. Aldığım testler altındaki menüde testler kısmında burada görünüyor. Ortalamamız yüzde yirmi yedi. Çok kötü bir ortalama. Tabii biz soruları çözmeden direkt basarak geçtik. Buradaki soru işareti cevap anahtarı arkadaşlar. Buradaki kırmızı da artık sınavınızı yapamayacağınıza dair. Şimdi geldik buradan analiz kısmına. Hesabım diyoruz. Basıyoruz. Evet, burada kişisel analiz yazıyor. Buna bastığımız zaman analizi çalıştır diyoruz. Çalıştı. Analiz yüklendi diyor. Bunu da kapattık. Şimdi burada görsel hafızada yüzde kırk başarımız. Şekil çevirmede yüzde otuz sekiz. Hangi konuda eksik olduğunuzu veya iyi olduğunuzu buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında bana eğer e, üyelikle ilgili problem yaşarsanız buradaki üyelik kodunu vererek de e, benden yardım isteyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bütün analizler burada. Tabi sınavda cümle kurma, denge, kenar sayı ilişkisi yoktu. O nedenle bunları göremiyorsunuz. Ama mavi olanlar sizin analiz kısmınız. Evet, yeniden başarılar diliyorum.